Nereye gidelim? Nereye gidelim? O tarafa giden yoksa ben de bu tarafa gidiyorum. Ya lan git hadi git. Oğlum lan. Odakla hadi odakla, bekleme. 2 saat bekleme lan. Oğlum ben sana ne yaptım da bana sıkıyorsun direkt sen ya. Bak hala bana sıkıyor. Kilimi aldım. Bedava kill aldım. Oh canıma değsin. Avcıyım lan ben. Kill alacağım. Karışmıyorum.
Lan sen niye oraya gittin ya? Solumuzdan biri gelse görmeyeceğiz. Yok abi ben bu FV'den tiksindim ya. Çok gereksiz yere çok büyük. Bu kadar büyük olmamalı bir tank ya. Zırhı da yok. Tamam vurdu mu güzel hasar veriyor da işte tutturursam vuruyor. Ya tutturamazsam. <laughs> Kill aldım. İkinci killimi aldım. Oh. Bedava. <laughs> Bak şimdi bir moralim düzeldi ya. Saldır lan saldır. Ya kim gidecek şimdi oraya kadar? Olumsuz. İki tane kilim var bedavadan. Ay ay. Listeye bak. Behçet 4425 hasar vermiş. Kili yok. Bunun tamam. Hatta fazla Behçet'in de rızkından çalmış. BZ 3000'e 2 kill. Tamam. 121. O da idare eder. BZ 2000. Ayıp etmiş ya kill alamayarak. Biz 789 hasara 2 kill. Vay be. Ha, şimdi burada bu tankla nereye gitsem? Sol tarafa giden çok az. O zaman sağ tarafa devam. Şurada biraz bayağı bir geride duracağım. Hatta şu evin bulunduğu kısımda. Çünkü köprü tarafından da ateş edilsin. Vurulalım istemiyorum.
Çık. VK çık. Ya VK yapacağın işi seveyim. Çık artık ya. Ya ben ona vuracağım. Mis gibi açıkta duruyordu ya. Kaçırdık yine. VK ya ileride dur ya da geriye çık. Bir şey yap artık. Çekil. Çekil bak yine geldi. Tamamdır. Ben bir 17 saniye dinleniyorum. Çok yoruldum. Siz devam edin. Arkamıza sarkmasınlar ha. Sheridan bak arkayı sana emanet ettik. Yüzümüzü kara, canımızı şeytana uydurma. Tutturamadık. <laughs> Yüzümüzü kara, canımızı boşa çıkartma. Ay, oldu sayılır. Ah be ya. Bir şöyle ufak bir... Yok, buna riske etmeyeceğim. <laughs> Yine bedava. Of. Sheridan ne oldu buradaki Sheridan'a? <clears throat> Öldü mü o? Lan yine bedavadan 2 kill aldık ya. Neyse biraz meydana çıkalım da iş yaptık sansınlar. Çekil. E100 var. Obo! Allah cezanı versin. Meydana çıkmasak daha iyiydi ya. Boşu boşuna salladık. Boşa gitti. Onu da ben vurayım hadi. Ben hasar kasmam gerekiyor. Lütfen lütfen bırakın bana bırakın. Bana bırakın. Ah be. Çok iyi iş yaptım. VK gördün mü?
Merak ettiğim bir şey var. VK kill almış, güzel. Mouse da kill almış. Biz yine rezillik. Bedavaya konmuşuz. <laughs> Yani şunların VK ile Mouse'un canları en son gördüğümde böyle çok az kalmıştı. Bak biri daha bana dislike verdi. Hak ettik. Benimki full can. Ama 2 killim var.